İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, Teknofest başvurusu ve takım kurma ile ilgili e, video çekiyoruz. Aslında böyle bir videoya gerek var mı? Ee, ona doğrusu kestiremedim ama yeni bir video çekmek istedim. Ee, Teknofest'in sitesine girerseniz zaten e, yarışmalar, duyurular kısmına geldiğinizde bununla ilgili çok güzel bir video çekilmiş durumda. Ee, üye kaydı nasıl yapılır? Üye kaydı yapıldıktan sonra takım nasıl kurulur? Takım kurulduktan sonra başvuru nasıl yapılır? Ee, tüm aşamaları burada gösterilmiş durumda. Ee, bu videonun dışında e, ben de bir video çekmek istedim. Ee, internette T K Y S e, yazarsanız, T K Y S üç mü yazsa? T üç K Y S pardon. T üç K Y S yazalım. Ee, bu site önünüze gelecektir. Şimdi arkadaşlar bir üyeliğiniz yoksa, ilk defa bir üyelik yapıyorsanız şu üye ol kısmını tıklayıp buradaki bilgileri hatasız bir şekilde doldurmanız lazım. Kullandığınız bir mail, unutmayacağınız bir parola, ad, soyad. Arkadaşlar lütfen böyle üstünkörü doldurmayın. Tüm imla kurallarını işletin. Yani soy isim büyük harflerle, adın sadece baş harfi büyük. İşte vatandaşlık, cinsiyet, doğum tarihi, tüm iletişim bilgileriniz doğru olsun. Bunu yaptıktan sonra muhtemelen şurada üyeliğiniz olmuş olacak ve gireceksiniz işte kendi sayfanıza. Ama bu arada bir uyarı yapayım. Eski üyelikleri de olan mutlaka üyeliklerini güncellesin. Yani mesela öğrenci sekizinci sınıftaydı. Şimdi geçti dokuzuncu sınıfa. O çocuk hala ortaokulda duruyor. Ve bilgilerini güncelleyip kendini liseye geçirmesi lazım ki liseyle ilgili yerlere başvurabilsin. Arkadaşlar T üç K Y S'ye girdiğinizde sizi karşılayan ekran bu. Gördüğünüz gibi buradan hesap bilgilerinizi düzenleyebilirsiniz. Tekrar girip işte tüm bilgilerinizi buradan düzenleyebilirsiniz. Ya da şu profilin kısmından daha doğrusu. Şimdi bu birinci aşama, Teknofest'e başvurmak istiyorsanız bir takım kurmanız lazım. Bundan önceki iki videoda buna hizmet ediyordu. Bu takım kur kısmına geliyorum. Arkadaşlar takımımızın adı, ben takımın ismini belirlemiştim. Neydi? Bingöl Tek'ti takımın ismi. Takımdaki üye sayısı üçtü. Arkadaşlar mümkün mertebe takım sayınız üç olsun. Ee, daha önce söyledim mi bilmiyorum. Teknofest ona kadar üye kabul edebilir ama desteklediği, maddi olarak desteklediği üye sayısı üç. Danışman da dahil. Yani iki siz olacaksınız. Her halükarda bir danışmanınız olmak zorunda. En fazla üç kişi olun. Hani TÜBİTAK'tan kalma üç kişi varsınız. Bir de danışman dört olabilir. Sıkıntı yok. Onu da yapabilirsiniz. Ama mümkün mertebe üç kalmaya çalışın. Yani bir kişiye <laughs> eler misiniz? Nasıl olur bilmiyorum. E, takımın kuruluş yılı. Yeni kuruyorsunuz bu takımı. iki bin yirmi dörtte kurduk dersiniz. Şimdi arkadaşlar biz okuluz. E, kırk iki okulları diye seçerseniz buradan, çünkü devlete bağlı tüm okullar burada çıkacaktır muhtemelen. İşte lise, fen lisesi veya ilkokul, neyse seçtik işte. Sonra tekrar şeyini seçtik. Arkadaşlar burada takımınız, yani Bingöl'deki hiçbir okulun çıktığını ben görmedim. Ee, yine de denemek isterseniz okulun tam adını yazarsınız, gelir. Burada diğerleri diye bir kısım var zaten. Diğer. Diğeri seçersiniz. Okulun tam adını kendiniz yazarsınız. İşte mesela neydi? T B M M işte Vakfı Bingöl Fen Lisesi diye kendiniz yazarsınız, tamam mı? Yani liseyi seçtik. Üstten de diyelim ki işte Fen Lisesi'ni seçtik. Bu şekilde. Arkadaşlar takımın katıldığı ülke, işte il, işte merkez seçtik bunları. Şimdi daha önce hiç katıldıysanız evet derseniz bu şekilde ek bir bilgi istemiyor. Sadece evet veya hayır. Çoğunlukla hayır diyeceğiz ama önceden katılanlarınız varsa evet işaretleyebilir. Şimdi bakın biz iki video boyunca takım tanıtım dosyası hazırlamaya çalışıyorduk. En son elde ettiğimiz böyle bir tanıtım dosyamız vardı, hatırlayın. İşte üyelerinin olduğu, işte üyelerinin bilgilerinin olduğu, takımın işte amacının bilmem neyinin olduğu bir takım dosyası bu. Bu takım dosyanızı şimdi bize lazım olacak. Dosyayı seç diyeceğiz. Masa üstünde bu tanıtım dosyamızı göstereceğiz. Ve takımımızı bu şekilde takım tanıtım dosyasıyla da tanıştırdık. Şimdi bu kısımda takımınızı tanıtan bir metin yazacaksınız. Yani yüz elli kelimeden en fazla yüz elli kelime diyor. Çok uzatmanıza gerek yok. Zaten takım tanıtım dosyası bilgilerinizi içeriyor. Burada yine aynı şu cümleleri kurabilirsiniz. İşte e, Bingöl, şöyle yazalım. E, Bingöl Tek takımı takımı işte iki bin dört yirmi dört yılında işte isimlerinizi de yazabilirsiniz. İşte şu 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 e, üç arkadaş tarafından kuruldu dedik. İşte takımın amacı amacı işte görme engellilerin engellilerin sorunlarını sorunlarını e, sorunlarına e, teknolojik teknolojik çözümler üretmektir İşte yani burada takımınızı biraz dediğim gibi yani rollerini de aslında konuşabiliriz burada. İşte takımımızda işte şu kişi şu görevi yapmaktadır falan. Yani takım tanıtım dosyasının küçük bir metnini de buraya koyuyorsunuz. Takımdaki rolünüz ne? Yani bu dosyayı, bu olayı ya danışman yapabilir ya kaptan yapabilir. Mesela ben kaptanım diyelim ya da danışmanım. Aslında kaptan yapsa daha iyi bunları. Üyeleri kabul ediyorum. Ben robot değilim dediniz. Kaydınızı tamamladınız. Tamam mı? Arkadaşlar bakın, takımınız buraya düştü. Şimdi bakın, burada artık o takım var ve aktif. Bunlar benim eski takımlarım. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra birinci aşamanız bittikten sonra bu kere şunu yapmanız lazım aslında. Ee, şurada şöyle bir şey göstereyim. Şu takım bilgilerim kısmına geleyim. Şimdi şu takıma şu an sadece bir üye var. Şuradaki üye işlemlerine gelip arkadaşlarınızı davet etmelisiniz. Davet edeceğiniz arkadaşın T C kimlik numarasını buraya yazarsınız. E-postasını yazarsınız. Takımda ona bir görev verirsiniz. Üyedir, danışmandır diye. Onu davet edersiniz ve takımınıza bu üyeleri eklersiniz. Tamam mı? Yani takımı bir kişi kuracak, diğerlerini buraya davet edecek. Tamam mı? Bu davet işleminde bu sayı üçe ulaştığı zaman artık bu ana sayfadan proje başvurunuzu yapabilirsiniz. Şurada Teknofest yarışmaları başladı, başvuru yap. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada tüm kategoriler duruyor. Siz eğer lisedeyseniz veya ilkokuldaysanız kategoriler ona göre değişecektir. Şuradaki yarışmalar kısmına gelin. Yarışmalar kısmından ilkokulu seçtiğimizde bakın elimizde sadece dokuz adet kategori var başvurabileceğimiz. Ortaokulu seçtiğimizde kategoriler biraz daha çoğalıyor. Liseyi seçtiğimizde elimizdeki kategoriler bunlar. Arkadaşlar buradan kategorinizi belirledikten sonra mesela diyelim ki işte neye başvuruyoruz? Ee, tabii e, kendi bilgilerinizi oluştururken e, kendinizi tanıttığınız seviye neyse o yarışmalar e, etkili olacaktır. Muhtemelen ben e, takım bilgilerini yani takım bilgilerini kururken lise seviyesinde kurduğum için bana görünenler lise. Eğer ilkokul kursaydım ilkokul seviyesindekiler gelecekti.
Buradan ilgili takımı şeyi buldunuz, ilgili yarışmayı buldunuz. Bu yarışmaya e, başvuru yapacaksınız, tamam mı? E, gerçi bakın öyle değilmiş. Yani seçiyorsunuz, sonra seviye geliyormuş. Arkadaşlar buradan başvuruyu seçiyorsunuz. Hangi takımla başvuracağınızı, projenizin adı ne? Mesela biz projemize ne isim bulmuştuk? İşte ne demiştik? Görmeyenler için işte teknolojik göz diye bir proje. İşte mesela sonra şu kısımda projenizi biraz anlatıyorsunuz. Yani çok az, böyle çok. Ee, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ve tabii ki burada imla kurallarını gözetmeniz doğru olur. Yani düzgün yazmamız lazım. Word'den yazıp buraya kopyalayabilirsiniz. Yani projenin açıklaması şöyle diyebiliriz. Görme e, engelli insanlar için e, bir e, kamera ve yapay zeka yazılımıyla yazılımıyla e, nesneleri nesneleri ve onların uzaklıklarını e, hesaplayarak e, ses halinde engelli e, bireylere iletiyoruz gibi gibi. Yani projenizin e, biraz biraz anlatıyorsunuz ne olduğunu. Daha önce katıldınız mı? Hayır dedim buna. İşte arkadaşlar bunu okudum, ben robot değilim dedim, başvurdum. Şu an başvurursam bir başvurum olmuş olur. O yüzden ben baş, başvur demeyeceğim. Biraz sonra oluşturduğum takımı da sileceğim. Ee, örnek olsun diye bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar buradaki şey e, sadece bir başvuru süreci. Yani bu kısım bir başvuru. Hani burada elenme sebepleriniz şunlar olabilir. Belgeleriniz eksik olur. Bazı adımları atlarsınız. Bazı kısımları doldurmazsınız. Bilgileriniz yanlış olur. Belki bu şekilde elenirsiniz. Onun dışında böyle bir eleme yöntemleri yok. Burası sadece başvuru kısmı. Hani sadece ben sizde bir yarışmaya katılmak istiyorum başvurusu. Daha yarışmaya dair hiçbir şey sunmuş değiliz. Sadece yarışmaya katılma isteğinizi bildiriyorsunuz. Onun için bu iki kısmı eksiksiz yaparsanız büyük ihtimalle bu birinci aşama sorunsuz bir şekilde geçilecektir. Ee, ek ekleyeceğim bir şey yok. Ee, e, videoyu bu videodan izlemeye başladıysanız hata yaptınız demektir. Çünkü biz daha önce e, takım dosyası oluşturma, logo oluşturma gibi videolarımız var. Sırayla gitmekte fayda var. Teşekkür ederim.